Çöller sadece sıcak kumlardan mı ibaret? İşte bilmediğiniz 5 çöl gerçeği. 1. Çöller sıcak değil. Tüm çöller kavurucu sıcak değildir. Örneğin Antarktika bir çöldür ve yıl boyunca buzlarla kaplıdır. Yani çöl sadece sıcak kumlar demek değildir. Kuraklık ve yağış azlığı esas kriterdir. 2. Kum tepeleri devasa olabilir. Mesela Libya çölündeki kum tepeleri 180 metreye kadar ulaşabilir. 3. Çöl çiçeklenmesi. Bazı çöllerde yıllar boyunca hiç yağmur yağmazken nadiren gelen yağmur tüm çölü bir çiçek bahçesine çevirebilir. Bu fenomen çöl çiçeklenmesi olarak bilinir ve inanılmaz bir doğal şölen yaratır. 4. Hayvanlar çok akıllı. Çöl hayvanları susuz kalmamak için özel adaptasyonlar geliştirmiştir. Bazı kertenkeleler sabaha karşı, bazı fareler ise sadece yiyeceklerinden su alır. 5. Kum fırtınaları çok güçlü. Çöl rüzgarları saatte 160 kilometreye varan kum fırtınaları yaratabilir. Beğendiysen videoyu like'la ve kanalımızı takip etmeyi unutma.